2002'de Tayyip Erdoğan milletvekili olamadı. Anayasayı değiştirdik. Milletvekili olsun diye anayasayı değiştirdik. 8 kez oy kullandık. 8 kez. Anayasa değişikliği olduğu için 2 kez kullanılıyor. 4 madde 8 kez. Bak orada Erdoğan milletvekili olsun diye oy veren insanlardan birisiyim. Erdoğan milletvekili olsun diye oy kullanırken iyi, şimdi kötü olmaz öyle şey. Yarış adil olacak. Temel Bey bir yerde gezecek, Meral Hanım bir yerde gezecek, Selahattin Bey bir yerde gezecek, Erdoğan bir yerde gezecek, Muharrem İnce bir yerde gezecek. Herkes yarışacak. Yarış böyle olur. Hakkaniyet böyle olur. Bakın bunu Edirne'de de söylerim. Hakkari'de de söylerim. Trabzon'da da söylerim. Doğrusu budur. Yarın Erdoğan tutuklu olursa, Cumhurbaşkanı adayı olursa, onun da yarışta adil olmasını, onun da yarışa adil, eşit koşullarda girmesini isterim.
Hakkari'de devam ediyor. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin mitingi, mesajlarının bir bölümünü canlı yayında ekranlara taşıdık.
Türkiye'de şu anda hepimiz otobüsün içindeyiz. Bir de şoför var, Erdoğan. Ama o kendi istediğini yapıyor. Yolcuların istediğini yapmıyor. Yapmamız gereken iş şoförü değiştirmektir. Şoförü değiştirecek miyiz? Bu taraf değiştirmeyecek mi? Siz değiştirecek miyiz? Korkmayın ya, korkmayın, merak etmeyin. Korkmayın. Değiştirecek miyiz? Bu taraf değiştirecek miyiz? Hazır mıyız buna? Hazırız. Sandığa gidince bu kardeşinizi unutmayın ama.
Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce Hakkari mitinginde konuştu. Canlı olarak ekrana taşıdık.
Benim söylediklerimi bir tekrar eder misiniz? Var mıyız? Hazır mıyız?